Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.
Merhaba. Elimde bir tane, daha doğrusu bu benim bu yıl kullandığım defterim, ajanda gibi kullanıyorum. Buraya aidatlarımı yazmıştım. Ama pandemiyle birlikte işte spor aidatlarını ve diğer aidatları bu şekilde kullanmaktan vazgeçtim. Çünkü bazı sporlara burada gittiğim spor salonunun aidatları falan filan vardı. Diğeri de evle ilgili aidat vesaire vardı. Onları başka bir şekilde yazmaya karar verdim. Burayı da kibek istersem kötü olacak diye düşündüm. Okul defterinin bir sayfasını mı koysam? Yoksa bu da alışveriş poşetlerinden kalan bir şey kağıttı. Bunu mu koysam? Yoksa tamamen pembe bir şeyle bunu örtsem mi? Bu çok ince. Bunun pembeyi belki üstüne koyabiliriz. Şunu ayıralım. Siyah atık kağıdım var. Bir gazete parçası var. Gazete parçasını kesip diğerlerini de üstüne koyabilirim. Hem süslü olur. Bir tane de boş kağıdımız var. Bunu buraya koyarsam. Bu da ince. Renkli defter, not defterinin kağıtlarından bir şey mi koysam acaba? Koyarsam hangisini koyayım? Yeşil. Yeşil olabilir. Aynı şekilde o alışveriş poşetinin kağıdı duruyor. Şunları üçünü birleştirsem. Ya da bu üçünü birleştirsem. Ha, böyle daha güzel olur. Bu ikisini birleştirsem. Tamam, üçünü birleştirelim. Bir deneyelim. Olmazsa. Bunları düz keseceğim. Çünkü normalde bunları elle kestiğiniz zaman çok çok daha güzel olur. Ama bunu alta kullanacağım için şunu köşeye kullanacağım.
Şimdi sizlere başka bir şey göstereyim. Gel. Siyah kağıdımız var. Boyamız. Herkes de şu pennadan olmak zorunda değil. Bu pennayı alamadınız. Ama elinizde boya var. Gördünüz mü? Yazabiliyorsunuz. Bunu deneyin. <laughs> Böylelikle istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu arada bunu ben bu şekilde keserek de süs elde edebilirim. Bu sayfaya ben alışveriş listesi yazmıştım. Ama artık internet alışverişi yapmayacağım için AliExpress için kullandığım bir sayfaydı. Onu iptal ettim. Üstüne bir kağıt koydum. Şuraya sticker benzeri bir şeyler yapıştırdım. Ki buraya da gazete küpürü kesip şöyle üstüne süsleme yaptım. Bu tarafta da aynı şekilde başka bir şey vardı ve buna olumlamalar ekledim.
Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Biz de birlikte bunu yapalım. Buradaki defterde 2021 yılının ajandası. Bunu 2022'ye yaptık ama içime sinmedi. Şimdi bunu süsleyerek Tipex olmadan elimizdeki kısıtlı malzemelerle nasıl daha güzel hale getireceğimizi göreceğiz. İstediğimiz malzemeler davetiye olabilir. Mesela her zaman, her yerde davetiye bulabilirsiniz. Eski defterlerinizden kalan kağıtlar olabilir. Boya kalemleriniz varsa boya kalemleri mutlaka ki herkeste vardır. En önemlisi bir tane yapıştırıcı. Hiç hangi marka olduğu önemli değil. Elinizdeki artık kağıtlar. Bende A4 beyaz var. Ha, renkli kağıtlarınız varsa onlar daha güzel olur. Ve stickerlarınız, elinizde bulduğunuz stickerlar. Bulamazsanız artık kağıtlar dışarıdan da yap. Buraya ben daha önce okuduğum kitapları yazdıydım. Sonra döndüm 2022'de yeniledim. Devam çünkü tiklediydim. Başka bir kağıt alıp onun üstüne yapıştırdım ve yazdım. Şimdi buna benzer bir şey yapacağız. Şu anda bulut şeklinde kesmeye çalışıyorum. Tamam, şimdi ve siyahın üstüne de bu kelebeği istiyorum.
2021'i kapatıyoruz. Süslediğimiz, elimizdeki sınırlı imkanlarla süslediğimiz kağıt parçasını 2022, 2021'i kamufle ediyoruz. Sevdiğim müzikleri yazabilirim buralara.
Ya da bu yılın favori
Bu yıldaki favori müziklerimi yazabilirim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Artık yaşamınızı elinize almanın zamanı geldi.